Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde düzgün çokgen ne demek ondan bahsedeceğiz. Düzgün çokgen olabilmesi için bir ifadenin düzgün çokgen olabilmesi için iki tane şartımız var. Yani şöyle yapalım. Düzgün çokgen nasıl oluyor? Bir, birinci şartımız her açısı her açısının ya da iç açısının ölçüsü aynı olmalıdır. Yani bütün iç açılar, her iç açısının ölçüsü aynı olmalıdır. İkinci şartımız da her kenarının ya da tüm kenarların uzunlukları aynı olmalıdır. Yani bütün kenarların uzunlukları aynı olmalıdır. Diyelim ki ben şeyden bahsedelim. Mesela düzgün üçgen. Şimdi düzgün üçgen ne demek? Bir üçgen çizelim. Bütün kenar uzunlukları aynı olacak. Mesela her kenarı A, A, A olsun. Ve bütün açıları da aynı olacak. Yani A açısı her ne kadarsa B açısı da o kadar, C açısı da o kadar. İç açıları toplamı neydi? yüz seksendi. yüz sekseni üçe bölersem altmış olur. Demek ki her iç açısı da altmış olacak. O zaman düzgün üçgen ne demektir? Eşkenar üçgen demektir. Yani düzgün üçgen deyince biz eşkenar üçgeni anlıyoruz. Peki düzgün dörtgen ne demek? Düzgün dörtgen. Şimdi düzgün dörtgen dediğimizde arkadaşlar bir dörtgen çiziyoruz. Şimdi bütün kenar uzunlukları aynı. Yani her bir kenarı aynı. A, B, B, C, C, D, D, A hepsinin ölçü, şey, uzunlukları aynı. Hatta şunu söyleyebiliriz. Bütün açıları da aynıdır. Dörtgenin iç açıları toplamı neydi? üç yüz altmıştı. üç yüz altmışı dörde böldüm. O zaman her bir iç açım ne olması gerekir? doksan derece olması gerekir. O zaman düzgün dörtgenden biz ne anlamış olduk? Kare anlamış olduk. Değil mi? Düzgün dörtgen dediğimiz kare olmuş oldu. Düzgün üçgen eşkenar üçgendi. Düzgün dörtgen de kare. Mesela diyelim ki düzgün, bunu niye ben kötü yazdım? Düzelteyim şöyle. Heh. Düzgün beşgen.
Şimdi düzgün beşgen dediğim bir, iki, üç, dört, beş. Çok çirkin oldu. Biraz daha şöyle düzgün beşgen. Buradaki bütün e, kenar uzunlukları birbirine eşittir. Bakın A B ne kadarsa B C o kadardır, D C o kadardır, D E o kadardır, A E de o kadardır. Şimdi bunun iç açılarını bir düşünelim. Mesela beşgenin beşgenin iç açılar toplamını nasıl buluyorduk? İç açılar toplamı derken iç açıların toplamı şuraya, şuraya koyalım. Ha. Neydi? N eksi iki çarpı yüz seksendi. Yani dolayısıyla beş eksi iki çarpı yüz seksenden üç çarpı yüz seksen, o da ne oldu? beş yüz kırk oldu. Bu bütün dış açılar, bütün iç açılar toplamı. Ve biz biliyoruz ki her bir iç açısı aynıdır. O zaman bir iç açısını bulmak için bir iç açısını bulalım diyelim. Onu bulmak için de beş yüz kırkı ne yaparım? beşe bölerim. O da ne olur arkadaşlar? yüz sekiz. Demek ki düzgün beşgenin her iç açısı ne kadarmış? yüz sekizmiş. Şöyle. yüz sekiz, her biri yüz sekiz olmuş oldu. O zaman düzgün beşgenin bir dış açısını da şöyle bulabiliriz. Mesela aynı şekilde bir dış açıyı şöyle bulabiliriz. Bir kere yüz seksenden yüz sekizi çıkarıp bulabilirim. O ayrı. Tamam. Bir de şöyle yapabilirim. Bütün dış açılar toplamı neydi? üç yüz altmıştı. Düzgün beşgende kaç tane dış açı var? beş tane dış açı var. Ben onu da beşe böldüm. yetmiş iki derece oldu. O zaman bir dış açımda, bakın şurada boyadığım yer nedir orası? yetmiş iki derecedir. Ve bütün dış açılarım her biri, şu içini boyadıklarım her biri nedir? yetmiş iki derecedir. Düzgün beşgende. Bir de düzgün altıgenden bahsetmek istiyorum birazdan. Şimdi diyelim ki düzgün altıgen diyelim arkadaşlar. Şimdi düzgün altıgen dediğimde her bir iç açısı aynı olacak ve her bir kenar uzunlukları da aynı olacak. Yani A B uzunluğu B C, C D, D E ve E F uzunlukları birbirlerine eşit olacaklar. Şöyle hepsi birbirine eşit olacaklar. Şimdi düzgün altıgenin şöyle bir ayrım yapayım. Rahatça yazalım. Heh. Düzgün altıgenin Bir dış açısını bulalım. Şimdi bütün dış açılar toplamı neydi? üç yüz altmıştı. Düzgün altıgende altı tane dış açı var. O zaman bir dış açım ne kadar oldu? altmış derece oldu. Orayı daha düzgün yazalım. Şöyle. Heh. altmış derece oldu. Demek ki bir tane dış açım şöyle çizdiğimde burası ne oluyor? altmış derece oluyor. Buradan mesela şeye geçebilirim. Bir iç açı kaç derecedir dediğinde yüz seksen ile altmışı çıkarırım. Geriye ne kalır? yüz yirmi kalır. Demek ki bir iç açım yüz yirmi dereceymiş. Bunu farklı bir yoldan şöyle de yapabilirim. Mesela düzgün altıgenin bir iç açısını bulalım. Şimdi bütün iç açılar aynı olduğu için önce şeyi bulacağım. İç açıların toplamı. Şimdi iç açılar toplamı nasıl bulunur? N eksi iki çarpı yüz seksen ile bulunur. Altıgendi. altı eksi iki çarpı yüz seksenden e, ne yaptı bu da? dört çarpı yüz seksen oldu. Yani kaç oldu? yedi yüz yirmi. Peki bir iç açıyı nasıl bulacağım? Bunun kaç tane iç açısı var altıgenin? altı tane. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman ben yedi yüz yirmiyi altıya bölersem yüz yirmi olur. O zaman bir iç açım yüz yirmi derece olmuş olur. Şimdi sağ tarafa bir örnek yapalım. Mesela desin ki düzgün on ikigenin bir iç ve bir dış açısını bulalım. Düzgün on ikigenin bir iç ve bir dış açısını bulalım. Önce dış açıyı bulmak daha kolay. Şimdi dış açılar toplamı dış açılar toplamı neydi? üç yüz altmış dereceydi. Ben bir dış açıyı bulabilmek için üç yüz altmışı on ikiye bölerim. O da ne olur? otuz derece olur. O zaman ben bir düzgün on ikigen çizmiş olsam şöyle bir dış açım ne kadar oldu? otuz oldu. Oradan hemen iç açıya da geçebilirim. Dış açı ile iç açının toplamı yüz seksen olduğu için iç açım da kaç olur? yüz elli derece olur. Demek ki bir dış açı ne kadarmış? otuz dereceymiş. İç açı da ne kadarmış? yüz elli dereceymiş diyebiliriz. Şimdi o zaman bir genelleme yaparsak mesela şöyle diyebiliriz. En kenarlı bir düzgün çokgenin, tabi rastgele çokgen olmayacak bu.
Düzgün çokgenin şöyle yapalım. Bir dış açısı bir dış açısı şöyle bulunur. üç yüz altmış bölü n'de bulunur. Peki en kenarlı düzgün çokgenin bir iç açısı da şöyle bulunur. Önce iç açılar toplamını bulurum. N eksi iki çarpı yüz seksenden. Şu an n tane kenarı olduğu için n tane de köşesi vardır. Oradan da bir tane neyi işte iç açısının ölçüsünü bulabilirim. Evet, sabrınız için teşekkür ederim.